Ne fark eder?
Bakın lütfen.
Hayır, ne fark eder?
Lütfen.
Hayır, ne fark eder ya?
Talimatını söylüyorum. Buyurun.
Kardeş burada basın, bak duruşmadan çıktık, kısa bir açıklama yapacağız.
Buyurun sizi dışarı alalım. Tamam, burada yapamazsınız. Şurada yapacaksınız.
Bitirdiydim şimdi. Lütfen dışarı.
Hayır, toplayayım demeniz ayıp.
Her zaman yapıyoruz biz adliyelerde.
Bak, toplayayım demeniz ayıp.
Ya tamam ama kardeşim olacak şey değil.
Ha, ben söyleyeyim, bakan yapacağım. Olmuyor.
Tamam.
Olmuyor.
Tamam, şurada yapacağız, tamam.
Olmuyor.
Maalesef arkamızda gördüğümüz Adalet Sarayı'nda, ki aslında Türkiye'de böyle adalet sarayları çok var ama adalet saraylarında adalet yok. Ya hatta eğer bir adalet varsa da zamanında gelen bir adalet yok. Bizim hukuk fakültesinde öğrendiğimize göre de geç gelen adalet adalet değildir. Bugünkü duruşmamızda Cumhurbaşkanına hakaret nedeniyle işte bu pankarttan yargılanan arkadaşlarımızın yar, e, duruşmasında yine hakim değişikliği nedeniyle bir karar verilmedi. Oysa bu duruşmaya karar vermek üzere, verilmesi üzere gelmiştik. Bundan önceki yargıç dosyayı karar vermek üzere incelemeye almıştı. Şimdi yeni bir yargıç gelmiş, dosyayı incelemediği için bir karar veremedi. Biz her zaman baştan beri söylediğimiz gibi bu pankartta en küçük bir Cumhurbaşkanına hakaret suçu söz konusu değildir. Soma'daki üç yüz bir madencinin katilinin sömürü düzenini olduğunu söylemek de suç değildir. Halkın Kurtuluş Partisi bu tür iş cinayetlerinin sömürü düzeninin insancıl olmayan azgın kar hırsından kaynaklandığını her zaman ifade etmektedir. Zaten Soma'daki katliamdan hemen sonra Ermenek yaşandı. Yakın geçmişte Şirvan'da, Siirt, Şirvan'da da hem de birden fazla yaşanan önlem alınmadığı için, iş güvenliği önlemleri alınmadığı için birden fazla yaşanan bu cinayetlerde işçi kardeşlerimiz yok yere canlarından olmaktadır. Biz yine söylüyoruz, İş cinayetlerinin sorumlusu bu sömürü düzenidir. Bu sömürü düzeninin iktidarda olanlar kimlerse de bu sorumluluğu üstlenmek zorundadır. Bunu her yerde söylemeye devam edeceğiz. Saygılar.
Bir şey soracaktım. Ee, bilirkişi talepte talebinde bulunmuştunuz.
Biz evet mahkemeye burada aslında bu ifadede bir suç unsurunun olmadığı çok açıktır. Hukuki bir nitelemeyle bunlar tay karar verilebilir. Ancak eğer mahkeme yargıcı bir tereddütü varsa dil bilimcilerden oluşan bilirkişi heyeti oluşsun. Bu cümlede bir hakaret unsuru var mı yok mu incelensin diyoruz. Israrla söylüyoruz. Önceki yargıca da bunu söyledik. Şimdiki yargıca da söyledik. Maalesef kabul etmiyorlar.
Tamam, sağ olun.
Teşekkür ederim.